Biz devraldığımızda toplam döviz rezervi 28 milyar dolardı. Bunu tam 135 milyar dolara çıkarttık. Nasıl çıkarttık? Bu ülkenin çalışanlarının alın teriyle, bileğinin gücüyle, üretimle, ihracatla ve ihracattan gelen dövizle bu rezervi biriktirdik. Gerçekten bu ülkenin alın teridir Merkez Bankası'nın rezervi. Tam 2 yılda 130 milyar dolarlık döviz rezervi satıla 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 eritildi. Para politikası yanlış bir noktada durduğu için döviz satarak kuru kontrol etmeye çalıştılar. Bu satılan dövizin bir kısmı yurt dışına gitti. Yani yabancı yatırımcılar gayet uygun fiyatlarda dolarını, eurosunu aldılar gittiler. Bir zamanlar bizim iç borçlanma senetlerinde %30 yabancı payı varken bugün %5-6'ya düştü. Yani Türk varlıklarını sattılar, sattıkları Türk lirası doları ucuza aldılar ve gittiler. Yani yabancı yatırımcıların ucuza dolar alıp yurt dışına çıkmalarını desteklemiş oldular böylece. Bir de bizim kendi vatandaşımız döviz mevduat hesaplarını artırdı. Merkez Bankası'ndaki görev değişikliğinden bu yana tam 10 milyar dolar daha mevduat hesabı artmış durumda Türkiye'de. Döviz mevduat hesabı. Yani vatandaşlarımız ikna olmuş değil.
%57 diye ben programa girmeden önce baktım, tekrar %57.
Vatandaşlarımız şu anda hala döviz almaya devam ediyorlar.
Evet, yani bütün banka hesaplarının %57'si, yani programa girmeden önce baktım dediğim gibi %57'si dövizde duruyor. Türk lirasında değil.
Evet, evet ve bu 10 milyar dolar daha artmış durumda. Tam 234 milyar dolar vatandaşımız döviz aldı, bankaya koydu ne olur ne olmaz diye. Şunu sormak lazım. Cumhurbaşkanı hatırlarsanız defalarca dedi ki döviz alanın eli yanar dedi. Dövizini satın dedi, çağrı yaptı. Hatırlayın o günleri. Bunların hepsi kayıtlarda.
Kimse dinlemedi herhalde.
Çağrısına uyup da dövizini satan herkes büyük zarar etti bugün. Bunlar hiç kimse konuşmuyor. Kimse konuşmaya cesaret edemiyor.
Satan oldu mu Ali Bey? Satan oldu mu? Yani çünkü Cumhurbaşkanı daha geçenlerde de birkaç hafta önce tekrar işte bozdurun dedi, çıkarın paraları, altınları, dolarları dedi, şey yapın, bozdurun, Türk lirasına yatırın dedi.
Evet.
Peki siz arttı dediğinize göre Cumhurbaşkanı'nı dinlememiş vatandaş. Yani gidip dövizini bozdurmamış, daha çok döviz almış. Öyle yani ben düz mantıkla konuşuyorum ama öyle değil mi?
Çünkü Cumhurbaşkanı'nın sözünü dinleyip de doları alan ya da doları satan herkes bugüne kadar zarar etti. İnsan bir zarar eder, iki zarar eder. Ondan sonra dinlemez. Kimse kusura bakmasın yani. Üstelik bir Cumhurbaşkanı'nın vatandaşa böyle bir çağrı yapması çok büyük bir hatadır. Siz ekonomiyi doğru yönetirsiniz, güven oluşturursunuz.
Neden?
Ne yapacağına vatandaş kendisi karar verir. Vatandaşa zorla bir şey yaptıramazsınız. İşte ne oldu? Güven ortamı diyoruz değil mi? Bütün yönetimi değiştirdiler. Akraba bakan kayıp. Hala o gün bugündür kendisinden haber alınamıyor. Yani böylesine bir devlet yönetimi olur mu? Böyle bir usul var mı?
Siz aldınız mı? Şahsi tanışıklığınız vardır herhalde.
Devir teslime bile gelmedi.
Siz biliyor musunuz nerede olduğunu? Yani sizin şahsi tanışıklığınız vardır herhalde. Biliyor musunuz siz nerede olduğunu? Trabzon'da diyorlar.
Hayır.
Evet.
Hayır, hayır.
Yani bu enteresan değil mi?
Ben uzun süredir yani fazla tanımıyorum kendisini ve bilmiyorum nerede olduğunu.
Şimdi siz uzun yıllar ekonominin anladım.
Hani belki tanışmışsınızdır aynı partide bir zamanlar olmaktan dolayı diye düşündüm. Ama şunu soracağım. Şimdi 130 milyar dolar diyorsunuz, buharlaştı gitti. 1 Ocak 2019'dan itibaren az önce söylediniz. Peki yandı bitti kül oldu diye hani bir halk arasında tekerleme vardır yani yandı bitti kül oldu. Peki bunun sorumluluğu kimin üstünde? Çünkü hani Hazine ve Maliye Bakanı'nın üstünde, fakat eleştiriler geldiği zaman Sayın Cumhurbaşkanı diyordu ki ekonomiyi ben yönetiyorum. Peki Hazine ve Maliye Bakanı'nda olduğuna göre imzalar, yani bir gün ya nereye gitti bu paralar diye bu sorumlu tutulamayacak mı sonuçta? Sizin paranız benim param, vatandaşın parası bu.
Şimdi bu 130 milyar dolarlık döviz satışı ağırlıklı olarak örtülü usulle yapıldı. Şeffaf yapılmadı. Zaten açıklanan rakamlardaki böyle birkaç milyar dolarlık fark da oradan geliyor. Merkez Bankası'nın ya da devletin açıkladığı rakamlar değil bu. Ancak devlet muhasebesi kayıtlarından ve piyasa hareketlerinden en direkt olarak hesap edebiliyorsunuz. Bunu ağırlıklı olarak kamu bankaları üzerinden sattılar. Şeffaf bir şekilde yapılmadı bu operasyon. Onun için tam rakamın ne olduğu konusunda herhangi bir açıklama yok.
Evet.
Ortada bir veri yok. Bunu sadece bir muhasebe yapıp çıkarıyorsunuz en direkt yollarla.
Evet.
Ama sonuçta mertebe belli işte. Kabaca yuvarlasak 130 milyar dolar civarında bir rakam. Şimdi bu döviz satıldı. Peki dövizin satılmasıyla, müdahaleyle kuru tutabildiler mi? Tutamadılar. Niye? Çünkü faiz yanlış bir yerde duruyordu.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden bu yana, yani partili cumhurbaşkanı, taraflı cumhurbaşkanı göreve başladığından bu yana en şiddetli faiz artışı şu son 3 ay içerisinde yapıldı. Hani bu faiz lobisi vardı. Acaba Sayın Erdoğan faiz lobisine mi boyun eğdi? Faizci diyordu bir zamanların tertemiz bu işi iyi yöneten bürokratlarına.
Erdoğan.
Vatan haini diye ilan ediyordu. Siz yüksek faizi savunuyorsunuz. Vatana ihanettir diyordu. Şimdi Merkez Bankası'nın bu faiz artışlarıyla ilgili biz bugüne kadar hiçbir açıklama duymadık. Nasıl oldu da bu faiz çıktı? Zaten ekonomi durmuş durumda.
Sayın Babacan, pardon.
Duran bir ekonomiye bir de faiz artmasının etkilerini düşünebiliyor musunuz? Bu kadar işsizliğin olduğu bir ülkede bu kadar yüksek faiz ekonomiyi iyice durduracak. Bu tamamen kötü yönetimin sonucu, başka bir şey değil. Kötü yönetim. Şu andaki hükümet nasıl açıklayacak? Hiçbir açıklama duyamıyorsunuz. Sanki o yok gibi davranılıyor.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Böyle bir şey yok gibi.
Ben bir şey sormak istiyorum Sayın Babacan. Gerçekten bunu merak ederek soruyorum. Bu faiz lobisi nedir? Yani sürekli bir faiz lobisi şeyi var. Yani faiz lobisiyle kastedilenler bankalar mı? Yani bu kadar zararlıysa bankalar niye duruyorlar? Sonra bir ara işte bıyıklı İngilizler filan dendi. Yani güya Türkler Londra'da şey yapıyor. Londra'daki kim bu faiz lobisi? Allah aşkına yani siz bu kadar sene ekonominin yönetiminde bulundunuz ve aslında faiz lobisi sözü de literatüre, yani siyasi literatüre Adalet Kalkınma Partisi döneminde girdi. Nedir bu faiz lobisi? Bir izah eder misiniz? Ne denmek isteniyor faiz lobisi?
Murat Bey, 2002'de ben göreve geldiğimde Türkiye Cumhuriyeti Hazinesi %66 faizle borçlanıyordu. %66. 2013'te biz bunu %4.6'ya indirdik bakın. 66'dan aldık, 4.6'ya indirdik. Ama ne zaman ki ekonomi yönetimine yanlış insanlar nüfuz etmeye başladı, ne zaman ki Ekonomi yönetiminde dürüst ve işin ehli insanlar uzaklaştırmaya başlanıp yerine yanlış kişiler görevlendirmeye başlandı. O gün bugündür Türkiye'de zaten dikiş tutmuyor. Kaldı ki başarısızlık genelde iktidarların başkalarına fatura etmeye çalıştığı bir şeydir. Faizleri kontrol edemeyip de mecburen yükseltince bunun faturasını başkalarına kesmek ya da düşman üretmek. Pek de bilinmeyen, kim olduğu bilinmeyen, ne olduğu da bilinmeyen bazı kavramlar uydurup o kavramları vatandaşlara anlatarak işini sürdürmeye çalışmak. Şu andaki hükümete ben soruyorum. Sizin teziniz şu değil miydi? Faiz sebeptir, enflasyon sonuçtur demiyor muydunuz? Faizi artırırsanız enflasyon da artar demiyor muydunuz? Faizi artırdınız. Sizin teziniz doğruysa enflasyonun daha da artması lazım. Bu kadar hayat pahalılığının üzerine fiyatların daha da artması lazım. Daha düne kadar bunu söylüyordunuz. Yanlış bir tezi, akla ve bilme aykırı bir tezi bu ülkeye dayatıp bu ülkenin borcunu 2 yılda, sadece 2 yılda hazinenin borcunu 2'ye katladı hükümet şu anda. Yanlış bir tezin bu ülkenin devletinin borcunun, hazinenin borcunun 2'ye katlanmasının herhalde bir hesabının verilmesi lazım. Bunun bir izahı lazım. En azından vatandaşa anlatılması lazım. Ya biz şurada yanlış yaptık demeleri lazım. Dikkat edin, hiçbir şey yokmuş gibi devam ediliyor. Sanki faizi artıran başkası gibi. Sanki faiz artırımına Cumhurbaşkanı onay vermiyormuş gibi bir şey oluşturuyor. Dikkat edin. Burada ciddi bir yanıltma söz konusu. Kamuoyu yanıltılıyor burada. Bu faiz artışının tamamı Cumhurbaşkanı'nın bilgisi ve izni dahilinde yapılan faiz artırımı.
Evet.
Eğer o tez doğruysa, yıllardır dayatılan tez doğruysa siz niye faizi artırıyorsunuz? Düşürün, düşürün ki enflasyon da düşsün.
Evet.
Ya inanın o kadar üzülüyoruz ki. Yani bu ülkenin bütün çalışanlarının alın teri var. Bu ülkenin yıllarının emeği var. Bir iş kolayına oluşmuyor. Merkez Bankası'nın rezervi kolay birikmiyor. Merkez Bankası'nın yedek akçeleri kolay biriktirilmiyor. Yılların emeğidir bu. Yılların emeği yanlış politikalar yüzünden, yanlış tezler yüzünden, inatlar yüzünden adeta gözümüzün önünde eriyor, bitiyor. Çok üzülüyoruz buna.
Evet. Sayın Babacan, şimdi bir yandan siz de bahsettiniz, bir yandan böyle milyar dolarlarla konuşuyoruz. İşte diyorsunuz ki buradaki şeffaf olmayan, örtülü yapılan işlemler nedeniyle birkaç milyar dolar fark ediyor diyorsunuz. Bir yandan bu milyar dolarlar konuşuluyor. Bir yandan asgari ücret görüşmeleri yapılıyor. Bu dengesizliği biraz izah eder misiniz? Yani bir yandan böyle milyar dolarlar havalara gidiyor, bir yandan asgari ücrette kuruş hesabı yapılıyor. Sonra da tabii Türkiye OECD ülkeleri arasında örneğin
Rakamlar büyüyünce biraz kavramak zor oluyor ama bir karşılaştırma yapalım. Mesela çiftçiye verilen desteğin tam 6 misli faiz ödeniyor. Ben soruyorum, bir açıklayın hangi faiz lobisi? Boyun eğmek zorunda kaldığınız faiz lobisinin kim olduğunu şu anda açıklayın. Çünkü biz bu tabiri hiç kullanmadık. Bakın ben 13 yıl hükümette bulundum. Benim ağzımdan faiz lobisi ifadesi geçmemiştir. Ama bugünkü hükümetin açıklama zorunluluğu var. Merkez Bankası niye çıkarttı? Niye çiftçiye verilen desteğin tam 6 mislini siz bugün faiz olarak ödüyorsunuz? Ve boyun eğmek zorunda kaldığınız faiz lobisi kimdir? Bunu açıklayın diyorum ben şu anda. Yok biz bunu kendi isteğimize yapıyoruz. Çok da hoşumuza gidiyor diyorlarsa o ayrı bir mesele. Ama bir şeylere boyun eğerek Yapıyorlarsa, mecbur kalıyorlarsa niye buna mecbur kaldıklarında açıklamaları lazım. Yoksa demokrasi böyle seçimden seçime ben %50 artı biri cebime koyarım, ondan sonra da hiç kimseye hesap vermeden yürür giderim. Bu değil, demokrasi bu değil. Demokrasi yaptığı her şeyle ilgili her an şeffaf ve hesap verebilir bir yönetim anlayışı demek aynı zamanda.
Sizin evet.
Bunun hesabının verilmesi gerekiyor.
Bu kutuplaşma meselesine de gelmek istiyorum ben. Yani ülkede ciddi bir kutuplaşma var, bir kavga ortamı var. Bu programdan önce bir arkadaşımla konuşuyordum. İşte sizin farklarınızdan bir tanesi sakin ve olmanız ve kavgacı olmamanızla tanımladı. Ya hani değişik bir ses getiriyor. Şimdi bu kutuplaşma meselesine hakikaten değinmek istiyorum. Ne düşünüyorsunuz? Sizi mesela bu rahatsız eden bir şey mi? Yoksa ya olur böyle şeyler, siyasi kavgalar normaldir mi diyorsunuz? Bu nasıl giderilir eğer rahatsız oluyorsanız, rahatsızım ben bundan diyorsanız nasıl giderilebileceğini düşünürsünüz?
Bizim partimizin, Deva Partisi'nin kurulmasının en önemli sebeplerinden birisi de bizim toplumsal birliğimizin, bütünlüğümüzün korunması. Yani bu ülkenin vatandaşı olan herkesin bu ülkeyi sevmesi, bu ülkeye güçlü bir aidiyet bağıyla bağlı olması. Şu andaki hükümetin, şu andaki hükümet ortaklarının tavrına dikkat edin, tamamen kutuplaştırma ve ötekileştirme üzerine. Yani vatandaşlarımızın bir kısmını karşı kesim ilan edip onlara defolun diye bağırma, onlara haysiyetsizler diye bağırma ve kendi tabanını da bu şekilde daha kenetleyip daha sağlamlaştıracağı gibi bir yanılgıya düşme. Kısa vadede siyasi partiler böyle oy toplayabilir ama uzun vadede memleketin hayrına değildir bu. Biz onun için bütün bu popülist akımlara rağmen, bütün bu dar, içine kapalı ulusalcılık söylemlerine rağmen tam tersine demokrasiyi savunuyoruz. Biz tam tersine insan hakları diyoruz. Tam tersine bütün vatandaşlarımızı kucaklayacak bir devletin olması gerektiğini düşünüyoruz. Aksi halde bakıyoruz ülkenin burada bekası tehlikede. Bu ülkenin birliği, bütünlüğü, toprak bütünlüğü bakın. Siyasi birliği tehlikede. Kutuplaştırmak ne demek? Çatlağı büyütmek demek. Kutuplaştırmak ne demek? Öteki beriki deyip ülkeyi ortadan çatlatmak demek. Ve şu anda bakıyoruz siyasi partilerin çoğu Türkiye'nin belli coğrafyalarına hapsolmaya başladı. Belli coğrafyalarda destek alıyorlar, belli coğrafyalarda hiç yoklar. Siyasi partilerin çoğu bu hale geldi. Ama bu ülkenin birliği, bütünlüğü açısından faydalı değil ki. Yani bazıları beka deyince kendi şahsi bekasını anlıyor. Yani ben iktidarda kalayım da gerisi ne olursa olsun. Ben iktidarda olayım da varsın memleket yansın. Biz böyle diyemeyiz. Böyle diyenlerden de olamayız.
Evet.
Onun içindir ki toplumumuzun bütün kesimlerini yatay kesen temalar var burada. Toplumumuzun bütün kesimlerini yatay kesen sorunlar var. Toplumumuzun bütün kesimlerini ilgilendiren ortak problemler var ve bunların da ortak çözümleri var. İşte biz tam o yatay kesen duygulardan, yatay kesen sorunlardan ve bunların çözümlerinden hareket ediyoruz. Onun içindir ki bakın bizim üye olmak isteyen, bize gönüllü olmak isteyen vatandaşlarımıza geçenlerde bir Araştırma yaptık. Sadece bize başvuranlar içerisinden tam 18 bin kişi form doldurdu, gönderdi. 18 bin çok yüksek bir sayıdır araştırmalarda.
Evet.
Sadece bize başvuranlardan bir baktık bütün Türkiye. Bütün Türkiye coğrafyası. Siyasi görüşlerini sorduk. Peki siz daha önce hangi partiye oy veriyordunuz da şimdi Deva Partisi'ne ilgi gösteriyorsunuz diye. %30 AK Parti var, %20 CHP var, %10 HDP, %10 İYİ Parti, %10 MHP, %20 civarında daha önce hiçbir partiye oy vermemiş insanlar. Yani 2018 seçim sonuçlarını önünüze koyun. Aynı o kompozisyondaki bir vatandaş kitlesi gelmiş, bize üye olmak istiyor, bizimle beraber çalışmak istiyor, gönüllümüz olmak istiyor. İşte tam da ülkenin ihtiyacı bu. Yani siyasi görüş ne olursa olsun, daha önceki savunduğu tercihler ne olursa olsun, Türkiye'nin yarınlarıyla ilgili ortak bir noktada buluşabilmek. Biz bunu partimizi kurmadan önce çok çalıştık. Dersimizi iyi çalıştık. Çok geniş araştırmalar yaptık, yaptırdık. Ve şunu gördük. Geçmişte insanlar anlaşamayabiliyor. Geçmişte farklı ideolojileri savunmuş olabiliyorlar. Geçmişte farklı siyasi tercihleri olabiliyor. Ama nasıl bir Türkiye görmek istiyorsun diye sorduğumuzda herkes aynı Türkiye'yi tarif ediyor, biliyor musunuz? Çok enteresan. Herkes, toplumun her kesimi, hele anne babalar çocukları için aynı Türkiye'yi bize tarif ediyor. Kendi çocuklarının yarınlarını nasıl görmek istediğini sorduğumuzda aynı şeyleri ifade ediyorlar. İşte biz de tam o noktada hareket ediyoruz. Bütün vatandaşlarımızın görmek istediği Türkiye neyse biz o Türkiye'ye doğru hareket ediyoruz.
Evet.
Onun için şu anda siyasi yapımızda Deva Partisi'ne olan ihtiyaç büyük ve daha da büyüyecek.
Evet.
Ve bunu halkımız da daha geniş kesimler gördükçe, tanıdıkça verdikleri destekle de bunu ortaya koyacaklar ki bunu çok açık görüyoruz. Yani 41 il, bakın ben Edirne'ye, Çanakkale'ye gittim, Samsun'a, Sinop'a da gittim, Van'a, Diyarbakır'a da gittim, İç Anadolu'da Çankırı, Yozgat, Kırıkkale, Kırşehir'e de gittim.
Evet.
Bütün Türkiye'de hem gördüğümüz ilgi seviyesi aynı, hem argümanlar aynı, şikayetler aynı ve bize vatandaşlarımızın önerileri aynı. Değişmiyor. Yani partiyi kurmadan önce yaptığımız araştırma, istişareler neyse şu anda sahada gördüğümüz aynı.
Evet.
Deva geliyor.